Evet arkadaşlar. Şöyle motorumun etrafında sizleri bir gezdireyim. Şu şekil. Biraz akşam yağmura yakalandım yolda ama yine de temiz duruyor. Sorun yok. Arkadaşlar isteyen olursa motorumu satacağım. İsteyen olursa isterim ki takipçilerimden birisi alsın. Biraz da hani Tekmax 250 alıp yine 300 yapmak var kafamda ya da 300 böyle İronmax 300 bulup 350 cc yapmak var kafamda. Ya da hiç uğraşmadan direkt Tekmax 400 2020 model almak var. Ama satamasam da motoruma binmeye devam edeceğim. Çünkü kasa aynı, her şey aynı. Sadece renk değişecek benim için. Yani 350 olursa güç artacak tabii. Bu 300 şu an. Ruhsatla 250 cc ama motoru biliyorsunuz 300 cc. Şöyle de göstereyim. Herhangi hiçbir problem yok. Aşınma yok. Çizik yok. Hasar kaydı yok. Kilometresi 20.000 kilometrede. 20.000 bakımı yapıldı. Şöyle göstereyim. Amerikan Park var. Park modülü var. Telefon tutucu var. Telefon barı var. Şöyle göstereyim. Şunların sadece fiyatı 1250 lira. Egzoz koruma. Şöyle uçak kanadı çakar. Sisi bar. Bunun gibi şeyler. Ön arka fren balatası EBC organik. Zaten dereceli egzantrik vesaire 300'lük kit yapılı işte arkadaşlar. Fiyat olarak da yakın zamanda alacak olanlara 145.000 TL'ye vereceğim arkadaşlar. Ama bu videoyu izleyip de sonra fiyatlar artınca 6 ay sonra gelip bana demeyin bu paraya ver diye. Ya bu yakın zaman için bu fiyat geçerli. İsteyen olursa ya videoya yorum yapın ya da Instagram üzerinden bana ulaşın. Teşekkür ederim.